Merhaba arkadaşlar, sayı doğrusu ile ilgili sorular ünitesinin sorularını çözeceğiz birlikte. Birinci testteyiz. İlk soruda aşağıdaki sayılardan hangisi sayı doğrusu üzerinde sıfıra en yakındır denmiş. Sıfıra yakın olmak rakamsal değer olarak küçük olmakla alakalıdır. Dolayısıyla sayıların işaretinin burada bir önemi yok. Sayıların işaretini görmeksizin en küçük sayıyı burada bulmalıyız. En küçük sayıyı bulmak için burada payları ya da paydaları eşitleyebiliriz ki payları eşitlemek daha kolay görünüyor. Paylar 2, 3, 1 ve 4 ki bunlar 12'de eşitlenir. Burayı 6 ile genişletecek olursak 12 bölü 7 kere 6'dan 42 olacaktır. Burası 4 ile genişletilmeli. 12 bölü 40 olur. Burası 12 ile genişletilmeli. 12 bölü 60 olacak. Burası da yine 12 ile genişletilmeli. 12 bölü 36 olur. Burası da 3 ile genişletilmeli ki 12 bölü 33 olsun. Paydası en büyük olan en küçüktür. Dolayısıyla 12 bölü 60'tır burada en küçük olan rakamsal değer olarak ve sıfıra en yakın olarak da eksi 1 bölü 5 ifadesi seçilmelidir. İkinci soruda sayı doğrusu üzerinde bir sayısına olan uzaklığı 3 sayısına olan uzaklığının 2 katı olan tam sayı kaçtır diye sorulmuş. Bir sayısına olan uzaklığının 3 sayısına olan uzaklığının 2 katını bulmak için mutlak değer kullanılacak olursa bir x sayısı olsun. Bu sayının bir sayısına olan uzaklığını mutlak değer x eksi 1 olarak söyleyebiliriz. Ve 3 sayısına olan uzaklığını da mutlak değer x eksi 3 olarak söyleyebiliriz. 3 katı 2 katı ise buraya 2 çarpı mutlak değer x eksi 3 yazılabilir. Burada da iki şekilde çözümlendiği durumda x eksi 1 ya 2 kere x eksi 3'tür, yani 2x eksi 6 olur ki buradan x'in 5 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve ikinci durumda da x eksi 1 2 çarpı x eksi 3 değil, tam tersi eksi x artı 3 olacak. Yani eksi 2x artı 6 olur ki buradan da 3x eşittir 7 ve x eşittir 7 bölü 3 gelir. Burada bir sayısına olan uzaklığı 3 sayısına olan uzaklığının iki katı olan tam sayı sorulmakta. Tam sayı sorulduğu için de buradan kaç olacak? 5 olacak diyebiliriz. Üçüncü soruda aşağıdaki sayı doğrusunda 4 bölü k sayısının bulunduğu aralık bize gösterilmiş ki 4 bölü 3 ve 4 kapalı aralığı buraya hemen yazabiliriz. 4 bölü 3 küçük eşittir 4 bölü k, yine küçük eşittir 4. O da 4 bölü 1 olarak yazılabilir. Burada da k'nın aralığı zaten 1 ile 3 olmak zorunda diye aşağıda gösteriliyor. Ki 1 ile 3 arasında olmak zorundaysa da bunu şıklarda sağlayan E şıkkı.
Yani burada 1 ve 3 aralığını sağlayan E şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Dördüncü soruda A ve B gerçel sayılarının çarpımı A sayısına 3 eklenip B sayısından 3 çıkarılmasıyla elde edilen sayıların çarpımından 3 fazladır denmiş. O halde A ile B'nin çarpımı eşitmiş A artı 3 ile B eksi 3'ün çarpımından 3 fazlaya. Buradan baktığımız zaman A çarpı B, şurayı çarpacak olursak AB artı 3B eksi 3A artı 3 biçiminde yazılabilir ki AB'ler gider. Ve burada 3A'yı ve 3B'yi sol tarafa attığımız zaman 3A eksi 3B'nin 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu da 3'e böldüğümüzde A eksi B'nin 1'e eşit olduğunu söyler ki zaten biz bu iki sayının sayı doğrusunda aralarındaki uzaklığı bulmaya çalışıyoruz. Bu da aralarındaki fark anlamına geliyor. Aralarındaki fark da 1'miş. Bunu görmüş oluruz. Beşinci soruda sayı doğrusu üzerinde 5 sayısına eşit uzaklıkta olan iki farklı sayının çarpımı 99 bölü 4'tür denmiş. 5 burası olsun. İki sayı da 5'e x kadar uzak olsun. 5'e x kadar uzak ve 5'ten büyük olan sayı 5 artı x'tir. 5'e x kadar uzak ve 5'ten küçük olan sayı da 5 eksi x'tir. Bu iki sayının çarpımı 5 artı x ile 5 eksi x'in çarpımı olacaktır ki bu 99 bölü 4 ise buradan 5 artı x ve 5 eksi x'in çarpımından 2 kare farkından 25 eksi x kare doğar. Bu 99 bölü 4'müş. X kareyi yalnız bıraktığımız zaman 25 eksi 99 bölü 4'ün ederinin x kare olduğunu, buradan da 1 bölü 4 eşittir x kare çıkacağını görürüz. X buradan mesafe olduğundan dolayı negatif çıkamaz. Artı 1 bölü 2 çıkar. Bize bu iki sayının farkı sorulmakta. İki sayının arasındaki fark zaten 2x kadar. 2x de 2 kere 1 bölü 2'den 1 olur. Altıncı soruda sayı doğrusu üzerinde eksi 2 bölü 3 ve 3'e eşit uzaklıkta olan sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Eksi 2 bölü 3 ve 3'e eşit uzaklıkta olan iki sayı bu iki sayının tam ortasında olan bir sayı olmak zorunda. Bu da ortalamasıdır diyebiliriz. Ortalama için bu iki tane sayı toplayıp 2'ye bölmemiz lazım. O halde 3 ile 2 bölü 3'ü eksi 2 bölü 3'ü bir toplayalım. 3 eksi 2 bölü 3'ten 7 bölü 3 gelecektir. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman tam ortasındaki sayıyı bulmuş olacağız. 7 bölü 6 olacak.
Geçiyoruz 7. soruya. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen sayılar arasındaki farklar eşitmiş. N eksi M farkı sorulmakta. Burada aradaki fark birbirine eşit ise N eksi M farkı aslında 2D'ye eşit. Aralarında 2D kadar fark bulunan başka iki sayıyı bulup bu farkı hesaplasak zaten N eksi M'yi hesaplamış olacağız. Yani N eksi M 2D iken 4 bölü 5 ile 2 bölü 15 arasındaki fark da 2D'ye eşittir. O halde N eksi M aslında 4 bölü 5 eksi 2 bölü 15'tir. Burada da payda eşit desek ne olur? 12 eksi 2'den 10 bölü 15 olur ki sadeleştirdiğimiz zaman da 2 bölü 3 gelecektir. 8. sorudayız. 1 bölü 3 sayısının sayı doğrusu üzerinde 1 bölü 6, 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 sayılarından uzaklıkları sırasıyla K, M ve N biçiminde söylenmiş ve bu K, M, N'nin sıralaması istenmekte. Buradan baktığımız zaman 1 bölü 3 ve 1 bölü 6 arasındaki mesafeye bakalım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 6'dan ne gelecektir? 1 bölü 6. 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasındaki mesafeye ben büyükten küçüğü çıkarıyorum ki hani pozitif olarak bulalım. Uzaklık negatif olmaz çünkü. Buradan da 1 bölü 6 gelecektir. Ve 1 bölü 3 ile 1 bölü 4 arasındaki mesafe de 1 bölü 12 gelecektir. Burada en küçüğümüz ki bunlar sırasıyla K, M ve N idi. En küçüğümüz 1 bölü 12 ile N olacaktır. En büyüğümüz de burada 1 bölü 6 ile aslında en büyük yok diyebiliriz. 1 bölü 6 ikisine de eşit olduğu için K ve M olacak demek mümkün. Bu da E şıkkının doğru olduğunu bizlere söyler. 9. soruya geldiğimizde 4'e eşit uzaklıkta olan A ve B değerleri var ve ikisinin arasındaki fark 5 ise burada aradaki fark demek ki yarı yarıya bölündüğünde 2,5'a 2,5 şeklinde parçalanır. 4'ten 2,5 fazlaymış B, yani 6,5'muş. 4'ten 2,5 eksikmiş A, o da 1,5 olduğu anlamına gelir ki 1,5 dediğimiz 3 bölü 2, 6,5 dediğimizde 13 bölü 2'dir. Bu ikisinin çarpımı soruluyor. Çarpımda 39 bölü 4 çıkar. 10. soruda X ve Y birer tam sayı olmak üzere bir sayı doğrusu gösterilmiş ve bu sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş sayılardan ard arda gelen her iki sayı arasındaki uzaklık birbirine eşittir denmiş. X ile Y'nin çarpımı sorulmuş. Burada eksi 3 ile 6 arasındaki mesafe 9 birim. O halde bu 9 birimi eşit olarak pay ettiğimizde üçer üçer pay edebiliriz. Eksi 3'ten 3 fazlaysa burası 0, burası 3 ve burası da zaten 6 olacak. X 0 ise y'nin kaç olduğunu bulmaya gerek yok. Çarpımı zaten 0 olacaktır.
11. soruda bize 4 tane sayı verilmiş ve bu sayıların bir sayısına uzaklıkları sırasıyla A, B, C, D olarak verilmiş. Burada bunları bulmalıyız. Eksi 0,1'in 1'e olan uzaklığı, yani A değeri 1 eksi eksiden artı 0,1 olacak, 1,1'dir. B'ye baktığımızda 1'in 0,1'e olan mesafesi 0,9'dur. 1 bölü 0,1 aslında 1 bölü 1 bölü 10'dan 10'dur. Burada 1 ile 10 arası mesafe 9'dur ve 1 bölü 0,01'in 1 bölü 1 bölü 100'dür bu da. Yine 1'e olan mesafesi 99 olacak ki burada en küçük görüldüğü üzere B, sonra A, sonra C, sonra da D şeklinde bir sıralama olacak. B, A, C, D diyebileceğiz. Bu testin son sorusunda, yani 12. soruda da denmiş ki sayı doğrusu üzerinde işaretlenen K, M ve N sayıları aşağıda gösterilmiş. N sayısının diğer iki sayıya olan uzaklıkları toplamı 19'muş ki bu aralarındaki mesafeye isimlendirelim. Buraya A diyelim, buraya da B diyelim. O halde burada N sayısının diğer iki sayı olan uzaklıklar toplamı soruluyorsa N'nin M'ye olan uzaklığı A, K'ya olan uzaklığı A artı B. A ile A artı B'nin toplamı 2A artı B'dir. Ve bu da 19'a eşitmiş. M sayısının diğer iki sayı olan uzaklıkları toplamı ki N'ye olan uzaklığı A, K'ya olan uzaklığı B'dir. Bu da A artı B anlamına gelir. Bu da 11'miş. Taraf tarafa çıkarsak B'ler gider. 2A'dan A çıkarsa 19 eksi 11'den 8 kalır. Demek ki A 8'miş. Burada B'nin de 3 olduğunu aslında bulmuş oluruz. 3 de M eksi K farkıdır esasında. Bu da bu sorunun cevabının C şıkkı olduğunu bizlere söyler. Ve geçiyoruz şimdi ikinci testimize. İkinci testin ilk sorusunda sayı doğrusunda K, L, M, N, P, S ve T gerçel sayıları gösterilmiş. L ile M'nin çarpımı hangisi olabilir diye soruluyor. Burada L de M de 0 ile 1 arasında olan iki sayı, iki basit kesir. İki basit kesiri çarptığımızda kendilerinden daha küçük bir değer ve pozitif bir değer bulacağız 0 ile 1 arasında olduklarından dolayı. Dolayısıyla bu da K sayısını bulabileceğimiz anlamına geliyor. K sayısı olabilir. İkinci sorumuzda sayı doğrusunda 1 sayısına olan uzaklığı eksi 1 sayısına olan uzaklığının iki katına eşit olan sayıların çarpımı sorulmuş. Yine bu sayılara x diyecek olursak 1 sayısına olan uzaklığı mutlak değer x eksi 1 olarak gösterilebilir.
Eksi 1'e olan uzaklığı da mutlak değer x artı 1 olarak gösterilir ve bu bunun iki katıymış. O halde yine iki şekilde açtığımız takdirde mutlak değer içinden x eksi 1 eşittir 2x artı 2 olarak ya da x eksi 1 eşittir eksi 2x eksi 2 olarak çıkabilir. Buradan x eşittir eksi 3 ya da 3x eşittir eksi 1'den x eşittir eksi 1 bölü 3 bulunabilir ki bu ikisinin çarpımından artı 1 sonucu çıkar. Üçüncü sorudayız. Yine yukarıdaki sayı doğrusunda akın AC doğru parçasının orta noktasının solunda kalan tam sayıları. Yani bu da AC doğru parçasının orta noktasında olan sayı 29 eksi 7 bölü 2'den 11'dir. 11 sayısının solunda kalan tam sayıları, yani 10 dahil olmak üzere bu tarafta olan sayıları. Büşra da AB doğru parçasının orta noktası. AB doğru parçasının orta noktası 5 ile eksi 7'nin ortalamasıdır. İkisini toplayıp 2'ye bölersek eksi 1 gelir. Eksi 1'in sağında kalan tam sayıları işaretliyor. Yani sıfırdan itibaren sağda kalan sayıları işaretliyor ki burada iki kişinin de işaretleri sayıların toplamı soruluyor. 10 ve solunda, 0 ve sağındaysa ikisinin de ortağı nedir? 0 ve 10 dahil olmak üzere bu 11 tane sayıdır. Sıfırın toplamda bir önemi yok. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamıdır aslında sorunun cevabı. 1'den 10'a kadar olan sayıların da toplamı 10 çarpı 11 bölü 2'den 55 gelecektir. Dördüncü soruda sayı doğrusunda önce 2'ye en fazla 9 birim uzaklıkta olan tam sayılar. Ki bu da hemen sayı doğrusunu çizelim. 2'ye en fazla 9 birim uzaklıkta olan sayılar burada 2'den 9 fazla 11 ya da 2'den 9 eksik eksi 7 olur ve eksi 7 ve 11 kapalı aralığı söylenebilir. Sonra da 14'e en fazla 10 birim uzaklıkta olan denmiş. 14'e 10 birim uzaklıktaysak 14'ten ya 10 eksiyizdir ki bu da 4 olduğumuz anlamına gelir ya da 10 fazlayızdır. Bu da 24 olabilir. Sayılar işaretleniyor imiş. İşaretlenen toplam sayı kaç tanedir diyor. Eksi 7 dahil 24 dahil olmak üzere toplamda pozitif 24 tane, negatif 7 tane 31 eder. Bir de ortadaki sıfırdan 32 tane sayı olduğu söylenebilir. Beşinci sorudayız. K, M, N ve P sayıları işaretlenmiş. Bu 4 sayının toplamı 100'müş. K sayısının M, N ve P sayılarının her birine olan uzaklıklarının toplamı 32'ymiş. Burada 4 sayının toplamı 100 ise önce onu yazalım. K artı M artı N artı P'nin ederi 100'müş. Burada K sayısının M, N ve P'nin her birine olan uzaklıkları toplamı 32 ise burada şunu söyleyebiliriz ki M eksi K aradaki fark. Ondan sonra N eksi K, N ile K'nın arasındaki fark ve P ile K'nın arasındaki fark. Bunların tamamının toplamı ki ne eder hemen bakalım. M artı N artı P eksi 3K. Bunun ederi de 32'ymiş. Bize K soruluyor. Biz hemen şu 100'ün altına yazsak şu ifadeyi M artı N artı P eksi 3K eşittir 32 şeklinde. Taraf tarafa toplayacak olursak burada hemen şunu söyleyebiliriz ki, hatta taraf tarafa çıkaracak olursak daha doğrusu, çünkü M'ler, N'ler ve P'ler gitsin istiyoruz. K eksi eksiden artı 3K olur. 4K eşit olacaktır 68'e. Bu da K'nın 17 olduğu anlamına gelir. Altıncı sorudayız. Birbirinden farklı X, Y, 3, 7 ve 10 pozitif tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanıyormuş. Ortadaki sayı X'miş. O halde şöyle çizelim. Biz X'i ortaya yerleştireceğiz. O halde geriye kalır 3, 7, 10 ve Y. Y hangisi olamaz diyor. 4 olabilir mi? 3'ten sonra Y'ye 4 deriz. Burası 7 ve burası 10 olur. Burada 4 değerini alabilir. 5 olabilir mi? Burada 4 yerine 5 yazacak olursak yine bir şey değişmez. Ortaya x yerine bir 6 yazabiliriz. 6 olabilir mi? Buraya 6 yazdığımız zaman burada da 7 var zaten. Ortaya yazacak bir sayı kalmaz. Bundan dolayı 6 değerini alamayacağını söyleyebiliriz. 7. soruya geldiğimizde Kaan aşağıdaki sayı doğrusunda 2, 7 ve 11 sayılarını işaretliyor denmiş. Daha sonra bu sayı doğrusunda bir M tam sayısını işaretliyormuş. M tam sayısına en yakın sayı 7 iken en uzak sayı ise 2'ymiş. Buna göre M kaçtır diye sorulmakta. Hemen bakalım. Burada biz bunu 5 diyecek olsak 5'e en yakın sayı 7, fakat 5'e en uzak sayı 11'dir. Demek ki 5 değildir. 6'yı denesek 6'ya en yakın sayı 7'dir ama en uzak sayı 2 değildir. Çünkü 6 ile 2 arası 4 iken 6 ile 11 arası 5'tir. Demek ki 6 da değildir. 8'i seçsek hemen 8'i seçelim. Burada yine 8'in en yakın olduğu sayı 7'dir. En uzak sayı da 2'dir bakalım. 11'e 3 birim, 8'e 2'ye 6 birim uzaklıkta. Demek ki 8 seçilebilir. 9 niye olmaz onu da söyleyelim. 9'a en yakın bir sayı yoktur. 7 ile 11'e eşit uzaklıktadır. 10 da seçilemez çünkü 10 sayısına en yakın sayı 7 değil 11'dir. Dolayısıyla burada M sayımız 8'dir.
8. soruya geldiğimizde yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen K ve N sayıları 4 sayısına eşit uzaklıktadır denmiş. K sayısının 1 sayısına olan uzaklığı 3 birimmiş. Şimdi burada K'nın 1'e olan uzaklığı 3 birimse K 1'den 3 fazladır ya da 3 eksiktir. 3 fazla olamaz çünkü 3 fazlası 4 ve K 3'ten farklı bir sayı. Sayı doğrusundan görülüyor. Demek ki K burada 1'e 3 uzaklıkta olan ama 1'den 3 eksik olan sayı, yani eksi 2. Eksi 2 ile 4 arası mesafe 6 birimse o zaman burası da 6 birimdir. O halde 4 artı 6'dan buranın 10 olması gerekir. İkisinin çarpımı sorulmuş. Eksi 2 ile 10'un çarpımından da eksi 20 gelir. 9. soruda x bir tam sayı ve y bir doğal sayı olmak üzere bir sembol verilmiş ve bu sembol içine yazılan x, y sayılarını sayı doğrusunda x tam sayısının uzaklığı en fazla y birim olan sayıların belirttiği bölgeyi bize gösteriyormuş. Burada örneğin 6, 4 ifadesi 6'ya uzaklığı en fazla 4 birim olanları gösteriyorsa burası 6 olsun. Uzaklığı en fazla 4 birimse 4 küçük 4 büyük olarak bakacağız. 4 küçüğü 2, 4 büyüğü de 10'dur. Yani 2 ile 10 arasıymış. 8 ve 4'ün belirttiği de 8'e uzaklığı en fazla 4 birim olanlar. Onu da şöyle yazalım. 8'e olan mesafesi 4 birim olan sayılar 8 eksi 4'ten 4'tür. 8 artı 4'ten 12'dir. Ve bize diyor ki bu sembollerin her ikisinde de belirtilen bölgelerde bulunan noktalar. Her ikisinde de belirtilen bölgeler şu iki ortak bölgedir. Yani 4 ile 10 arasıdır. 4 ile 10 arasında isek tam ortasında 7 olmalı. 7'den 3 eksik 3 fazla diyebiliriz. O halde 7 ve 3 ile belirtilen sembol bizim şu andaki cevabımız olacaktır. 10. soruya geçtiğimizde sayı doğrusunda birbirinden farklı A, B ve C tam sayıları işaretleniyormuş. A'nın B'ye olan uzaklığı B'nin C'ye olan uzaklığına eşitmiş. Burada mutlak değer kullanılmalı yine. A'nın B'ye olan uzaklığı mutlak değer A eksi B iken B'nin C'ye olan uzaklığı mutlak değer B eksi C. O halde bunu iki farklı şekilde açabiliriz. A eksi B direkt B eksi C'ye eşit olabilir ya da A eksi B eksi B artı C'ye eşit olabilir. İkinci durumda eksi B'ler gider. A eşittir C çıkar ama bunlar birbirinden farklı sayılarmış. O yüzden buradan bir sonuç çıkmaz. Diğerine baktığımızda da burada A artı C'nin ederinin 2B olduğunu söyleyebiliriz. Hangileri her zaman doğrudur diyor. A artı C toplamı çift sayıdır. Evet, çünkü 2B her zaman çifttir. B ne olursa olsun 2 ile çarpıldığı için bu her zaman doğru.
B eksi C toplamı tek sayı mıdır bilemeyiz. Çünkü A ve C'nin toplamı çift. Yani ikisi de tek, ikisi de çift olabilir ama B hakkında bilgimiz yok. A artı B toplamı da aynı şekilde B hakkında bilgimiz olmadığı için net bir şey söylemez bize. Yalnız 1 olur cevabımız. Ve bu ünitemizin son sorusundayız. Aylin ile Burcu sayı doğrusunda aşağıdaki kurallara göre sayılar işaretlemiş. Aylin 12 sayısından başlayıp üçer üçer gidiyor. O halde 12 3'ün katı olduğundan dolayı üçer üçer gittiğinden dolayı Aylin'in uğradığı tüm sayılar 3'ün katıdır denilebilir. Burcu da 97 sayısından başlayıp dörder dörder geriye gidiyor. Dörder dörder geriye gittiğinden dolayı 97'nin 4'e bölümünden kalanına bakmalıyız ki 4'e bölersek kalanı 1 olur. O halde Burcu da 4'e bölümünden kalanı 1 olan sayılara uğruyor. O halde bize sorulan iki kişinin de işaretlediği kaç tane sayı vardır ise biz 3'e bölümünden kalanı 0 ki 3'e bölümünden kalanı 0 diye şöyle yazalım. 4'e bölümünden kalanı 1 olan sayılar seçmeliyiz. O halde 12'ye bölümünden kalanı kaçtır acaba? Buna bakarak başlayabiliriz. Ve burada baktığımız zaman 12'den küçük 3'e bölümünden kalanı 0, 4'e bölümünden kalanı 1 olan sayı olmalı bu kalan. Bu da 9'dur. Yani 12'ye bölümünden kalanı 9 olan sayılarda ikisi de işaretleme yapacaktır. Bu da kimler olabilir diye baktığımız zaman ilk sayımız burada 9 olur ki burada zaten Aylin 12'den başladığından dolayı 9'u seçmeyecektir. 9 fazlasından başlayabiliriz. 21 diyebiliriz. Ve bundan sonra ya da şöyle söyleyebiliriz daha doğrusu 9'un 12'ye bölümünden kalan 9 olduğu ilk sayı 9 ama 12 eklersek 21 olacaktır. 12 eklersek 33 olacaktır. Daha sonra 45 olacaktır. 12 eklersek 57, 12 eklersek 69, yine 12 eklersek 81 ve 12 eklersek 93 diyebiliriz. Burada baktığımız zaman 93'te sonlandırmalıyız çünkü zaten Burcu da 97'den başlıyor. Aylin de 12'den başlamıştı. Bu aralıktaki sayılar ikisinde ortak işaretlediği sayılar olacak. Buradan sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 toplamda 7 tane sayı vardır diyebiliriz ve bu üniteyi de böylelikle bitirebiliriz.